Herkese merhaba dostlar. Yaklaşık 4 senedir Rusya'dayım ve her gün kullandığım uygulamalardan bahsedeceğim bugün sizlere. İlk başta ulaşımdan başlayalım. Yandex Go ilk sırada geliyor çünkü Rusların en fazla kullandığı taksi uygulamalarından bir tanesi. Bu uygulama sayesinde istediğiniz herhangi bir yere taksi çağırabiliyorsunuz. Kartla veya nakit olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Bu uygulama size gideceğiniz mesafeye göre ne kadar ruble ödeyeceğinizi önceden söylüyor. Kartınızla veya nakit olarak ödemenizi yapabiliyorsunuz. İkinci uygulamamız Aviasales. Aviasales de Rusların en çok kullandığı uygulamalardan bir tanesi. Ülke içi uçuşları en ucuz bir şekilde Aviasales'ten bulabilirsiniz. Ayrıyeten Antalya'ya gelen turistler de uçak biletlerini Aviasales'ten alıyor. Çünkü Türkiye'deki hani bizdeki enuygunbilet.com bla bla sitelerine göre çok daha ucuza bilet satıyorlar. Ulaşıma artık geçtiysek Rusların en çok kullandığı alışveriş uygulamalarından bahsedelim. Trendyol gibi bir uygulama bu da Ozon. Ruslar kıyafetlerini, teknolojik alışverişlerini veya aklınıza ne geliyorsa bunları Ozon'dan temin ediyorlar. Ülke içindeki marketlere göre bir tık daha ucuz diyebilirim. Bir diğer uygulamamız da Avito. Sahibinden.com gibi bizdeki ikinci el alışverişler genelde Avito üzerinden yapılıyor. Rusların yine en çok kullandığı uygulamalardan bir tanesi. Genellikle buradaki dükkanlara göre Avito'da yine Kazan şehrindedir mesela satıcı. Daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Rusya'da biz restoranı arayalım, o bize yemek getirsin ya da göndersin gibi bir kuryelik mantığı yok. Bu yüzden kurye uygulaması delivery uygulamasıdır. Buradan KFC'den, Burger King'den veya buradaki lokantalardan siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Özel kuryeler çalışıyor. Ufak bir getirme ücreti var. Ortalama 70 ruble ile gün içerisinde 100 ruble, 120 ruble arasında değişiyor. Ayrıca ilk başta bahsettiğimiz Yandex'in bir yemek getirme uygulaması var. Biz burada hangisinde daha ucuzsa, Delivery'de daha ucuzsa getirme ücreti Delivery'den, Yandex'te daha ucuzsa gün içerisinde Yandex'ten sipariş veriyoruz. Bunlar bizim genel olarak kullandığımız uygulamalardan birkaçıydı. Yazları geldiğinde tabii ki skuterlar burada çok meşhur. Herkes skuterlara biniyor. Bu yüzden MTS'in bir scooter uygulaması var. MTS'in scooter uygulamasını kullanıyoruz. Dakikası ortalama 6-7 ruble civarlarındaydı. Bu uygulama üzerinden 30 dakikalık, 1 saatlik seçerek daha uyguna da getirebiliyorsunuz scooter seyahatlerinizi. Rusya'da belki de herkesin telefonunda olan bir uygulama 2GIS. Arkadaşlar bu uygulama üzerine bir tane adres yazıyorsunuz. O adrese hangi taksiler gidiyor, hangi otobüsler gidiyor, giden otobüs kaç dakika içerisinde geliyor. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Ayrıca bu 2GIS uygulaması bir harita uygulaması. En doğru haritayı, en doğru yolu veren buradaki insanların kullandığı uygulamalardan, harita uygulamalarından da bir tanesi. Bir diğer uygulamamız Sportmaster. Bu bizdeki Boyner gibi. Bu uygulamanın içerisinden mesela mont alacaksınız. İndirimde mi, değil mi? Gidip hani almadan önce buradan bakabiliyorsunuz. Ayrıyeten her alışverişinizde örnek veriyorum 10.000 rublelik bir mont aldınız. Yaklaşık 2000 ruble kadar içerisine bal düşüyor. Sonraki alışverişlerinizde bu içerisindeki balı yani puanı kullanarak indirimli bir şekilde ürünleri alabiliyorsunuz.
Я расскажу, в России люди какое приглашение используют вообще? Примерно Яндекс.Го, Delivery.
А, ну Яндекс.
Да, я рассказал уже, последний два спал. Ну, еще какое приглашение можно?
Кинотеатры нажимаешь сюда. Вбивай туда, и там театр или кинотеатры, и там тебе все выходят они. Смотришь.
А, понял. Это самое лучшее, да?
Я тоже, я через телефон не покупаю. Мне кинотеатр рядом, через дорогу перешел. Там, да.
А, рядом? Понял. Тогда кинотеатр.
Тандем, тандем, тут рядом же.
А, через Тандем вы покупаете?
В Турцию летит.
Когда?
Вчера.
А кто улетел?
Ну, товарищ у меня с работы. В Анталию.
А, понял. Аккую, вы знаете?
Я ни разу не был.
А, понял.
Я боюсь летать.
Я тоже боюсь. Ben video çekerken dayı geldi elinde sigarasıyla. Ben de bir şeyler söyleyeceğim dedi. Yanıma oturdu. Sizin de duyduğunuz gibi bilet almak için en çok kullanılan uygulamalardan bir tanesi Kinoteatr uygulamasıydı sanırım. Kendisine sordum. Ben de bilmiyordum. Aynı zamanda Kinomax'tı sanırım. Sinema için bilet uygulamaları var. Biletleri de bu şekilde temin edebilirsiniz. Siz de Rusya'ya turistik olarak seyahat edeceksiniz veya öğrenci olarak geleceksiniz. Bu uygulamaları mutlaka indirin. Size yararları olacaktır. Biraz önce de zaten yanıma gelen dayı diyeyim ben. Dayıya gördüğünüz gibi insanlar burada samimi. Sizin Türkçe konuştuğunuzu gördüklerinde zaten size yaklaşacaklardır. Biz bunu artık çok kez gördük. Artık bize bunlar normal geliyor ama siz burada insanların samimiyet derecesine gerçekten şaşıracaksınız. Ben Rusya'ya gelmeden önce insanların ne kadar soğuk olduğundan vesaire bahsediliyordu. Ama burada yaşadıkça, artık insanlarla bütünleştikçe aslında böyle olmadığını fark ettim. Umarım her şey hayal ettiğiniz gibi olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.